Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl slide gösterisi hazırlanır adlı videoyu çekeceğim. Scompa Video adlı uygulamayı indiriyorsunuz. İstediğiniz bir ünlünün veya kendi fotoğrafınız için galeriyi tıklıyorsunuz. Ama eğer ki bir başka bir ünlünün fotoğrafları için araya tıklıyorsunuz. Mesela ben buraya en son ne yazmışım? Fenerbahçe. Yazdım. Bakın Fenerbahçe fotoğrafları çıktı. Galatasaray yazayım. Yazdım. Bakın Galatasaray fotoğrafları çıktı. Böyle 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 böyle. Mesela atıyorum ben Galatasaray ve Fenerbahçe'ninkileri yapmak istiyorum. Galatasaray'ı seçtim. Fenerbahçe'yi seçtim. Fenerbahçe'yi de seçtim. Arkadaşlar böyle yapıp 3 saniyeyi ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız 1,5 dakikadan sonrası ücretli. İsterseniz premium alıp istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Buraya müziklerinizden girip şarkı koyabilirsiniz veya buradaki müziklerden seçebilirsiniz. Buraya fotoğraf ekleyebilirsiniz. Burada arka plan, doğum günü, kar, deniz, aşk, yılbaşı, TV, bahar, gece, yuh, arka plan, çerçeve, renklendir. Bir sürü bir sürü şekiller var. Mesela böyle yaptık. Böyle oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Sevdiyseniz indirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bye bye.